Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Adet olduğu üzere yeni bir seriye başlamadan önce genellikle o seride neler yapmayı düşünüyoruz ve nasıl bir stratejiyle başlıyoruz, bunları anlatırdım. Tabii bugün de bu seriye bu şekilde başlamak istiyorum. Ama tabii bu sefer ufak bir flashback yapıp biraz oyunun geçmişine gideceğiz. Europa Universalis dört ilk çıktığında oyunun en güçlü devleti Osmanlı'ydı. Osmanlı ile oynamanın iki avantajı vardı. Bunlardan bir tanesi kanunnamelerdi. Kanunnameler şu an birinci sırada ama eski dönemden oynayan arkadaşlar hatırlayacaktır. Kanunnameler eskiden Osmanlı'da geleneklerdeydi, tradition'dı ve yüzde otuz üçtü. Ee, dolayısıyla oyuna başlar başlamaz Osmanlı ile yüzde otuz üçü alıp fetihlere başlayabiliyordunuz. İki bölge vardı fethetmemeniz gereken. Orayı vasallaştırmanız gerekiyordu. Birisi Vallakya'ydı. yüzde yüz Core Creation penaltısı vardı. Diğeri de Kuzey e, Afrika ülkeleriydi. Buraları vasalla, vasallayarak yolunuza devam ediyordunuz. Ben çok nefret ediyordum buraları e, core yapamamaktan. Osmanlı ile oynamanın ikinci avantajı ise oyunun başladığında, oyun ilk başladığında sizin piyadeleriniz e, şöyle geliyor arkadaşlar. Birinci sıradaki piyadeniz yayalar normalde bir bir, bir bir şeklinde geliyordu diğerlerinde. Osmanlı'da bunlar iki iki, iki iki şeklinde geliyordu. Bunun anlamı da şuydu. Sizin bir birimlik ordunuz diğer birimlik orduyla karşılaştığında sizin ordunuz iki birim gücündeydi. Avrupalı ordulara göre. Çünkü Avrupa, şey, Asya tarafında hype'ı yüksek olanlar vardı ama Avrupa'daki Western Tech için konuşalım. Western Tech'te böyle bir durum vardı. Dolayısıyla çatır çatır vurup ee, şey yapabiliyordunuz. İki katı büyüklüğünüzdeki orduları bile yenebiliyordunuz. Büyük avantaj sağlıyordu. Ve nefes alamıyorlardı. Osmanlı çok güçlüydü. Ve biz Osmanlı ile o dönem oynarken e, idea seti olarak bazen administrative, bazen humanist, bazen de religious alıyordum. Ben religious oynamayı daha çok seviyordum. Ee, din sebebiyle savaş nedeni veren özelliği ikinci sıradaydı ve çok hızlı bir şekilde e, dini savaşlara da başlayabiliyordunuz. Özellikle İran tarafına ve Hindistan tarafına gitmek niyetindeyseniz veya Avrupa üst taraflara çıkma niyetindeyseniz böyle avantajları vardı. Daha sonra e, oyunun D L C mekanikleriyle birlikte oyuna yeni bir özellik getirdiler. Getirilen özellik e, States ve Territories. Şimdi bir bölgeyi core yaparken daha ucuza core'luyorsunuz ama otonomisi yüzde yetmiş beşin altına düşemiyor. Böyle bir sorununuz olmaya başladı. Ve e, Bu state territory mekaniğiyle bağlantılı bir sürü mekanik getirdiler. Ben buna şiddetle karşıydım o dönem. Çünkü bu gerçeklikte olan bir şey yok. Yani hani yok burası territory, yok burası e, bizim state falan filan muhabbeti yok. Fethetmişsin, gücün yetiyorsa tutabiliyorsan tutarsın, tutamıyorsan tutamazsın. Yani hani e, böyle bir saçmalık var mı ya? Ya ama oyunda var. Mesela bunun ne kadar saçma olduğunu size şöyle anlatacağım. Governing Capacity'yi de anlatayım, ondan sonra anlatayım. Daha sonra bu da yetmiyormuş gibi bu sefer bir de Governing Capacity diye bir şey getirdiler. Governing Capacity şu. Kanka sen dünyayı fethetme. Okey, dünyayı fethetmeyeyim. Dünyayı fethedeme diye e, biz seni buraya limit koyuyoruz. Bu limiti aşabilirsin ama aşarsan çok hayvani penaltılar alacaksın. Nasıl penaltılar? Administrative Efficiency'nin alıp başına gidecek negatif yönde. All Power Cost penaltı yiyeceksin. Onun haricinde Aggressive Expansion'da penaltı yiyeceksin. İsyanlarda penaltı yiyeceksin. Oyun exploit'e müsait bir hal alıyor. Bu da benim çok sevdiğim, hoşuma giden bir şey değil. Exploit'larla oynamak. O yüzden beğenmediğim için Governing Capacity geldiğinde teknik olarak dünya fethi yapma imkanınız bitti birçok ülkeyle. Bunu Osmanlı'da dahil. Bunun niye gerçekçi olmadığını size şöyle anlatayım. bin iki yüzlü yıllarda bir tane Moğol eleman Moğolistan'dan çıkıyor. Çin'i tamamen alıyor. Şu burayı tamamen alıyor. Şurayı alıyor. Şöyle. Sonra geliyor. Şurayı alıyor. Şuraya kadar. Şu sınırları aşağı yukarı alıyor. Şöyle kocaman bir şekilde. Ve buraya Moğol İmparatorluğu diyorlar. Bu zat muhteremin kurmuş olduğu devlete. Ve bu sınır büyüklüğüne sadece kırk elli yıl ulaşıyorlar. Mevcut da Moğolistan'la başlayın Europa Universalis'te bu olay gerçekleştikten iki yüz yıl sonrası için bin sekiz yüz yıllara kadar mevcut governing kapasiteyle buraları mümkün değil alamazsınız. Veya Delhi bin üç yüzlü yıllarda görmüş olduğunuz Delhi İmparatorluğu bin üç yüzlü yıllarda neredeyse Hindistan'ın tamamını kontrol ediyor. Şu an Delhi ile başlayın, yüz yıla mümkün değil. Buraların her hepsini alamazsınız. Çünkü neden? Governing capacity sorununuz. Aynı sorun Osmanlı açısından da geçerli. Mesela şu an bizim governing capacity'deki durumumuz sekiz yüz yetmiş altı. Peki bizim development'umuz kaç? Bizim kendi development'umuz bin altı yüz altmış üç. Subject'lerimizin development'u kaç? Bizde yarısı hesaplanıyor. Toplamda sekiz bin dört yüz on civarı şeyimiz var. Development'umuz var. Yani yüz yılda sekiz bin dört yüz development'u kontrol ediyoruz. Normal şartlar altında bunların hepsi bizim elimizin altında olsa governing capacity şu an burada bulunduğunun altı yedi katına fırlamış olacak ve bize çılgın attıracak. Dolayısıyla mevcut şartlarda eskiden her yeri fethederek hemen hızlı bir şekilde yurt yaparak yolunuza devam edemiyorsunuz. Mecburen vasal mekaniklerini kullanacaksınız.
Sınırsız vassal mekaniği esasında oyunda ilk defa Japonya'da Daimyo Shogun mekaniğiyle tanıtılmıştı. Benim çok hoşuma gitmişti. Zaten benim hoşuma gittiği için ben dünyada ilk defa benden önce kimsenin uygulayıp test etmediği Daimyo Shogun mekaniğiyle bir e, Ryukyu mekaniği geliştirmiştim. Ve o sayede dünya fethine giden bir serimiz vardı. Erken bıraktık. Ama izlemek isteyenler hala izleyebilir, silmedim. Ee, bana göre Osmanlı'daki vassal mekaniği de e, Daimyo Shogun mekaniği kadar verimli. Normal vassallarla Osmanlı'nın vassallarının ne farkı var? Bundan bahsedelim. Osmanlı'da vassallar ikiye ayrılıyor. Ee, bir devleti vassal yaptığınızda normalde eyalet oluyor. Mesela bizim Timur normal eyaletlerimizden bir tanesi. Rengi mavi. Horasan o da heh, pardon, buradaki renk hepsinde mavi görünüyormuş. Onu unutmuşum. Şuradaki koyuluktan anlıyoruz hangilerinin. Ee, bakın şurada mavi olanlar e, normal eyalet. Kahverengi olanlar core eyalet. Temel fark buradan çıkıyor. Seninki mavi. Horasan'ınki kahverengimsi gibi ama arada çok büyük bir fark görünmüyor. Ama normalde aynen kahverengi doğru, pardon. Ben, ben görememişim. Şimdi normal bir core vassalınız olduğunda bu core vas şey normal vassalınız normal eyaletiniz olduğunda normal eyaletinizi annexleyemiyorsunuz. Ee, ve normal eyaletinizi, yani bir ülkeyi vassal yerine eyalet yaptığınızda size avantajı o eyaletin e, manpower'ının yüzde onunu ve force limit'in yüzde onunu veriyor size eyalet olarak. E, dolayısıyla Liberty Desire'ı bir tık daha düşüyor normal vassallara göre. Core eyalet yaparsanız ek yüzde on e, manpower artı force limit kazanıyorsunuz. Artı core eyaletlerinizi annexleyebilirsiniz. Ve core eyaletleri annexlemek normal vassalları annexlemeye göre yüzde yirmi beş daha ucuz. Tam Horasan'a baktığınızda bunu tam anlayamazsınız ama mesela Mısır'a baktığınızda Mısır'ı bin iki yüz yetmişte annexleyebiliyorsunuz. Burada Mısır'da eğer yönetim artı influence olsaydı kuvvetle muhtemel Mısır'ı altı yüz yedi yüze annexleyebilecek pozisyonda olacaksınız. O da dehşet bir rakam. Yani bu kadar büyük bir devleti altı yüz diplomasi puanla vesaire annexlemek gerçekten çok büyük. Şurası altı yüz istiyor. Şurada Burgundy'ye bakalım. Burgundy yedi yüz istiyor. Macaristan. Macaristan'ın bin iki yüz anneksliyorsunuz. Baktığınızda bunlar düşürülmüş olan rakamlar, eyalet mekaniğinin güzel yanları. Ama eyalet mekaniğinin esas can alıcı yanı, size en büyük avantajı vassalların size getirdiği parada arkadaşlar.
Bakın yüz yıldır oyun oynuyoruz ve yüz yıl neticesinde bizim vassallardan elde etmiş olduğumuz net gelir aşama itibariyle altı yüz yetmiş iki altın. Bu bizim aylık gelirimizi totalde e, kaça çıkartıyor? Bizim aylık gelirimiz neredeyse bin altın. Aylık harcamamız iki yüz otuz beş altın ve aylık net gelirimiz yedi yüz altmış altın. yüz yılda gelmiş olduğumuz seviye ve bu seviyeye gelirken dikkatinizi çekeceğim üzere influence ideasından ve quality ideasından gelen vassal income artırıcı bonuslarımız yok. Hangi bonuslarımız var? Şu an Roman Tribute'den yüzde yirmi beş geliyor. Onu düştüğümüzde burası dört yüz elli civarına düşecektir. Çünkü bu geçici gelen bir özellik. Ee, ama Elhamra ve Versailles'dan gelen e, yüzde otuzluk bonusumuz kalmaya devam edecek. Province Government sistemle beraber. Dolayısıyla bizim buradan sabit bir dört yüz elli bandında net bir gelirimiz var. Bu dehşet bir rakam. Şu an iki yüz otuz dokuz bin altınımız var. Ve bu parayı biz nerede kullanıyoruz? Eyaletlerin bize bu kadar yüksek miktarda para getirmesinin bize en büyük avantajı şurada. Biz istediğimiz büyük projeleri yaparak alternatif bir idea açmış, alternatif bir politika kullanıyormuş gibi hayvani bonuslara sahip oluyoruz. Mesela Petra üçüncü seviye. Dolayısıyla iki diplomatic reputation, bir relation artı en önemlisi Envoy Travel Time yüzde otuz üç alabiliyoruz. Bir diğeri e, Samatra. Samarra'da yüzde üç misyoner gücü artı prestij artı ulema loyalty veriyor bize. Elhamra. Elhamra'da diplomatic reputation, vassal, liberty desire artı administrative efficiency almayı başarıyoruz. Versailles. Versailles'da tax, improve relation, income from vassal, Umara loyalty alabiliyoruz. Bir diğeri Napoli. Napoli'de yıllık prestij, governing capacity artı reform progress. Bir diğeri Venedik. Venedik'te yüzde otuz reform process alıyoruz. Bunlar çok dehşet rakamlar. Mesela onun haricinde Atina'ya Atina'ya yatırım yapmamışım. Menteşe'ye yatırım yapmamışım. Menteşe'ye yapacağım. Divriği'ye yatırım yapmamışım. Mesela Divriği'de yatırım yapılması gereken yerlerden bir tanesi. Onun haricinde Sultanahmet Camii var. Yatırım yapmadığım ama yatırım yapılması gereken yerlerden bir. Ya paramız var. Ayasofya'yı üçüncü seviyeye çıkartmak gerekiyor mesela. Gibi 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 gibi. Mesela burada Bam Citadel var. Yine Mersant olan bir diğer yer. Yine burada e, Trade Power alabileceğimiz Lisbon var. Buralar var. Yani paranızı istediğiniz gibi ek özellik alabilmek için kullanabileceğiniz çok farklı mekanikler var. Ee, görebileceğiniz üzere. Mesela burada da yüzde iki misyoner gücü vesaire var.
Eyalet sistemin en güçlü yanı hayvani bir paranız var. Yani bu parayla şu an istediğiniz mercenary'yi çekebilirsiniz. Ben mercenary niye çekmiyorum onu göstereceğim birazdan. Mesela şuradan istediğiniz gibi mercenary'yi çekin. Hepsini çekin. Hiçbir sıkıntınız olmaz. Neden? Bir, force limitiniz çok yüksek. altı yüz force limitiniz var. Bizim profesyonelliğimiz çok yüksek olduğu için mercenary kullanmıyoruz. Ee, ama parayı harcamak istediğinizde harcamak istediğiniz tüm parayı amorti edebilecek şeyiniz var. Mesela şuraya baktığınızda aylık masrafı ne kadar? on altı, on yedi, on dört, ee, şurada on beş. Bunların hepsini alsanız aylık masrafları yüzü ya geçer ya geçmez. Dolayısıyla hiç manpower kaybetmeden dünyanın içinden geçebilecek bir askeri güce de oluşmuş oluyorsunuz. Artı bunlar haricinde paranın ne kadar önemli olduğunu göstermek açısından. Mesela governing yapacaksınız. Her yere yapmışız. Ee, büyük oranda. Veya production. Bakın büyük oranda her yere yapmışız. Veya onun haricinde e, taxation. Yapılabilecek, basılabilecek birçok yere basmışız. Görebiliyor musun? Yani şu governing e, bonusunun ne kadar değerli olduğunu ve ne kadar masraflı olduğunu size anlatamam. E, ve bütün bölgelerimizde var neredeyse. Şey tarafı hariç, e, İtalya tarafı hariç. Oraları da tekrar yaparız istihdam noktasında. E, yani istihdam edilebilirlik noktasında bir taraftan binalar, bir taraftan muhteşem projelerden gelecek muhteşem bonuslar, e, eyalet sistemi için çok büyük anlam ifade eden hususlar. Dolayısıyla eyalet sistemi oyunun en başında yüzde otuz üç kanunname geleneğiyle ve Yeniçerilerin muazzam bonusuyla çok başı, çok bir devlet olan Osmanlı'ya tekrardan bir can suyu vermiş oldu ve Osmanlı oyunun son D L C'si olan bir nokta otuz yedide de bir etkisizleşme görmeyeceği için oyunu çok güçlü bir şekilde hala devam ettiriyor. Yani normal şartlar altında hiçbir exploit yapmadan, e, bin dört yüz dört senesinde tam yüz yılda şu siyasi istikrara sahip olmanız neredeyse imkansız. Daha da komiği, şu an profesyonel olan arkadaşlar fark ettiler ama eyalet sistemine çok aşina olmayanlar açısından da burada çok ince bir nüans var, onu anlatayım. Ee, bazı eyaletlerin rengi açık yeşil, bazılarının koyu yeşil. Bunun esprisi şu: eyaleti barışçıl yöntemlerle eyalet yaptıysanız eyalet normal yeşil, eyaleti savaşarak eyalet yaptıysanız eyalet açık yeşil. Şimdi haritaya baktığınızda dede nasıl ya?
Bir saniye. Sen sadece Macaristan, Tunus, Fas, Mısır ve Suriye'yi mi sadece savaşarak eyalet yaptın? Diyemem. Geriye kalan hiçbir devleti savaşarak eyalet yapmadın mı diyeceksiniz. Valla gördüğünüz üzere Avusturya'da hariç geriye kalan hiçbir devleti e, savaşarak eyalet yapmamışız. Gerek de yok. Niye olmadığını göstereyim size. Hesse vassal olmak ister. Mesela bakın Hollanda vassal olmak istiyor ama diyor ki benim yüzden fazla development'um var. Yüzden fazla development'um olduğu için sana vassal olamıyorum. Ee, Napoli şeyde annexation yiyor. Annexation yedikten sonra Napoli'yi serbest bırakırız vassal olarak. Barışçıl yöntemlerle vassalımız olmuş olur. Bunun haricinde Frans şey Provence demişim. Mesela e, core province'lerimiz olduğu için Fransa bize şey olmuyor. Vassal olmuyor ama Fransa'nın bize core bölgesi olmasa ki Paris sadece. Paris bizde olmasa Fransa bile vassalımız olacak. Bakın Fransa ile savaşmışız, içinden geçmişiz. Buna rağmen e, Fransa bile bizim vassalımız olmak istiyor. E, Danimarka'ya bakın. Danimarka'nın development'u yüz, bir de kendi core'ları var. Bundan dolayı vassal olamam. Yoksa ayıp ediyorsun, vassalın olurum diyor. Wolfstadt, şey, Polonya'nın vassalı. Yani aklınıza gelebilecek herhangi bir devlet. Mesela Katsina. Bakın arada ne kadar büyük bir mesafe var. Vassal olmak üzere. Bakın Vadi, e, Vadai vassal olurum ben sana diyor. Bu, bu yüz development'um var, vassal olamam diyor. Bu da e, yüz development'um var, artı bana biraz uzaksın diyor. Onlardan yana sıkıntımız yok. Mutapa ben vassal olurum abi. Hayır, ayıp ediyorsun diyor. Mesela bakın şuradayız. Veya daha da fantastik yerlere gidelim. Pegu. Bakın sadece uzak olduğumuz olduğumuz için penaltı var. Mesela Arak Arakan'ın dini e, Theravada. Diyor ki aradaki mesafe yüz altmış beş. yüz altmış beşe sahip olmasam ben zaten sana vassal olurum diyor. Mesela nasıl gideceğiz oraya? Şuradan e, bir tane vassal bulabildiğinizde mesela distance between border Dunk'ı vassal yaptığınız an, Katmandu'yu da vassal yaptığınız an, ki Katmandu neredeyse vassal olacak. Şuradaki mesafe dramatik bir şekilde çözülecek. Hop buralara kadar gideceksiniz. Mesela gel Wu'ya. Wu e, distance between border artı yüz development'um var diyor. Bunlar olmasa Wu'yu bile vassal yapabilecek potansiyeldesiniz. Dolayısıyla o kadar rahat bir şekilde dünyayı vassal yapma imkanınız var ki bütün eyalet mekaniğini bu prensipe kurup buradan bu şekilde devam etmek üzerine bir eyalet diplomasiyle Osmanlı, yani eyalet diplomasisi üzerine bir Osmanlı e, inşa etmeyi düşünüyorum. En mantıklı ve verimli strateji bu.
Exploit'le Osmanlı'da eyalet sistemini kullanan arkadaşlar var. Ben hiç exploit yapmadan bin beş yüz kırk dört yılında buna ulaştım. Başarımları açıp açık olduğunu görebilirsiniz. Ee, yani Iron Man'de oynuyoruz. Exploit yapmadan eyalet sisteminin ne kadar verimli kullanıldığında nasıl netice elde edebileceğinizi göstermesi açısından önemli bir örnekti. Ee, bir bölüm daha yapacağım. Ön bilgilendirme bölümü ama ikinci bölümde bu sefer farklı iki konuya değineceğim. Bunlardan ilki hangi idea ile başlamak daha verimli? Mesela bu videoda bunu görüyorsunuz. Dede oynamış. sekiz bin dört yüz development ulaşmış totalde. Oyunun saymış olduğu development beş bin. Ee, yüz yılda beş bin oyunun saymış olduğu totaldeki yönetiminde olan development sekiz bin dört yüz. Ve gitmiş olduğu idea seti bu. Ben bu idea setiyle gittiğimde ben de buna ulaşabilir miyim diyeceksiniz. Ulaşabilirsiniz. Ama benim açımdan en optimal, en mantıklı idea seti bu mu değil mi? Bunu bir sonraki videoda anlatacağım size. Bir de bir sonraki videoda görevlerden de bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.